Yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir kitap alışverişi videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle yaptığım e, OKU OKU alışverişi paketini açacağız. Bu arada bir önceki videomda söylemiştim işte e, yabancı yayınlarına dair bir alışveriş yapmak istiyorum diye. yedi tane kitap aldım. altısı yabancı yayınlarından, bir tanesi de Ephesus yayınlarından. Öyle söyleyeyim. Bu şekilde kutu bir saat önce falan geldi. Ben bekledim. Hatta dezenfekte falan ettim kutuyu. Hadi açmaya başlayalım da benim bıçağım var. Bıçak getirdim. Makas bulamadım. Öncelikle şu adresi falan kopartacağım buradan. Bu arada şey yaptım yani. E, paketi, kutuyu biraz temizledim çünkü annem ısrar etti. Neyse şu kargo şeysini, kitapların fiyatlarını biliyorum ama yine de bunu sizlere göstermek için çıkartacağım. Belki unuttuklarım vardır. Ne bileyim, benim aklımda kalanı unutmam ama neyse şurada dursun. Ee, şimdi şuradan açacağım. Bu arada benim bu internetten yaptığım ilk kitap alışverişim. Yani önceden hiç yapmamıştım kitap alışverişi. O yüzden ilk video, ilk yaptığım şey de videoya çekmek istedim zaten. Umarım kitaplara falan zarar vermem. Bayağı ağzına kadar burayı da kesmem lazım. Kutuyu az da olsa açmayı başardım. Sonunda açtım. Üzerine bu şekilde e, baloncuklu naylon koymuşlar. Teşekkürler. Çünkü e, Okoku'nun diğer videolarını izlediğimde hani kenara falan sıkıştıranlar, sıkıştırılmış zamanlar oluyordu. Bunu direkt üstüne koymuşlar. Güzel olmuş. Oha, çok güzel. Neyse. Ee, en başta burada iki tane ayraç var. Börü adlı kitabın ayracı. İki tane ayraç koymuşlar. Az koymuşlar. Neyse. Bir de bu benim yolum, benim oyunum diye şöyle bir ayraç var. Nemesis Yayınları'nın. Bir en altta da şey var. Pardon, kenara da sıkışmış bir tane ayraç. Yine Nemesis Yayınları'nın Gül gibi zabıta dururken kızını çöpçüye veren adam. Ay. Düşüyordu. Neyse, üç tane ayraç yollamışlar. Gerçekten çok fazla yollamışsınız. Teşekkür ederim. Şimdi direkt e, kutunun en üstüne, hani diğerlerinden bağımsız olarak böyle koydukları kitaptan başlıyorum. Çünkü hepsini düz bir şekilde koyup bunu yanmış şekilde koymaları peki. Oha, çok güzelmiş bu. İlk kitabım Aşk ve Dondurma. Bunu gerçekten merak ediyorum ve yapısı gerçekten harika. Şu an ben bu kitabı ilk defa elime tutuyorum. Önceden fuarlarda falan görmüştüm ama hiç elime almamıştım. Ve çok hoş geldi. Tasarımı çok harika. Şu şekilde içi var. Bu şekilde de dış kapağı var. Ve çok hoş gerçekten.
Hani gerçekten, gerçekten demekten bıktım. Neyse, ben bunu hiç elimde tutmamıştım ve çok tuhaf geldi. Yapısı çok değişik. Ve şuraları hafiften kabartmalı gibi. Ee, bunu da işte birkaç videoda falan görmüştüm, öneri videolarında. Yazın okunacak kitap, okunabilecek kitaplar videosunda. Ve bunu e, on beş liraya almıştım büyük ihtimal ama bakmak istiyorum. Yani kontrol edeceğim bu şekilde. Evet, bunu on beş liraya aldım. Zaten üç kitap falan on beş liraya aldım. En pahalı aldığım yirmi yedi lira. Onu da göstereceğim zaten. Bu galiba en altlarda. Büyük ihtimal evet, gördüm. Neyse, bunu buraya koyacağım. Sonra yine elimde ilk defa tuttuğum. Aslında bunu yine fuarlarda görmüştüm ama yine elimde hiç tutmamıştım. Sen Ben ve otuz altı soru var. Bunu da yine çok merak ediyorum. Bunu da şeylerden oluştuğunu duydum. Böyle diyaloglar halinde olduğunu duydum. Hatta şu şekilde. Bunu da içi bu şekilde ve dışı, dışı çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ama şurasında bir şey var. Bu ne? Bir şey yapışmış buna. Bunu da bu şekilde <laughs> hiç görüm şey yapmamıştım önceden. İnceleme fırsatı falan bulamadım. Çünkü yani genelde kitap fuarlarında yabancı yayınlarının kitapları çok pahalı oluyor. Yani mesela bunu gidip oradan en az ama en az yani o da yirmi beşe bulursunuz ve ben bunu on beş liraya aldım. Evet, on beş liraya aldım. Gerçekten o yüzden ben de zaten internette o yüzden yabancı yayınlara alışveriş yaptım. Yoksa yabancı yayınların kitaplarında doğru düzgün ucuza kitap bulamıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Biraz kötüleme oldu ama internet sitelerinde daha güzel. Sonraki elime gelen kitap, bunu da İclal Dinç'ten duymuştum. Yıldızlara Sarılı Kraliçe. Bunu da yine on beş liradan aldım. Yine on beş lira indiriminde görünce o kokuda almak istedim. Bunu da içi şu şekilde. Tasarımı gerçekten harika. Gerçekten aslında yabancı yayınların kitapları çok fazla güzel oluyor ve burasının tasarımı çok güzel. Ve ben yani şey B K M'ye falan gittiğimde orada kitapları inceliyorum bazen. Genelde yabancı yayınların kitaplarından her kitabı yok. Böyle birkaç diğer yayınların bir sürü kitabı varken orada her kitabı yok. Mesela bunlar falan yok. Mesela Yıldızlara Sarılı Kraliçe yok. Orada gittiğimde bazı kitapları inceliyorum. Ve çok hoşuma gidiyor. Bunları aa, ayraçı çıktı. Bu şekilde. Arkasında da ön okuma için böyle kare kodu var. İşte bazı kitapları inceleme fırsatı buluyorum. Yabancı yayınların o yüzden kitaplarını çok harika buluyorum. Ee, büyük ihtimalle şey konuları ve kitapların sürükleyiciliği de çok hoştur. Öyle olacağını düşünüyorum. Çünkü çok kişinin beğendiğini biliyorum. Bu Yıldızlara Sarılı Kraliçe on beş liraydı. Söylemiştim değil mi? Sonra İsyan kitabı var. Bu İsyan'ı yine kitap fuarına sorduğumda otuz lira mı otuz beş lira mı ne demiştim. Ve ben on beş liraya aldım. Evet değil mi? on beş lira olması lazım. Düşüyordu. Evet, on beş lira. İsyan'ı da yine B K M'de görmüştüm ilk olarak. Orada işte yirmi liraya mı ne satılıyordu o zamanlar. Sonradan indirimdeydi. Sonradan değişti fiyatı falan. Bunun da içi bu şekilde. Bunun da tasarımı çok sade ve güzel.
B K M'de incelemiştim biraz ve almak istiyordum. on beş liraya görünce de kaçırmak istemedim ve genelde yabancı yayınlara alışveriş yapmak istediğim için aldım bu şekilde. Ve en çok merak etmemin sebebi de Merilo'nun üzerinde bir yorumu olması. O yüzden yine çok merak ettim. Bu da işte çok güzel kitaplardan birisi. Şu an dört tanesini gösterdim, kaldı üç tanesi. Şu an daha çok güzel olanı göstereceğim. Bunu yirmi liraya aldım. Yine ucuzdu. Geekerella. Gerçekten çok fazla yorumunu duydum ve yirmi liraya bulmuşken kaçırmak istemedim. Çok hoş olduğunu biliyorum. İçi zaten çok güzel. Gerçekten Geekerella'yı da hiçbir şekilde inceleme fırsatım olmamıştı ve burası çok harika. Şu an hayran kaldım biliyor musunuz? Ve Geekerella'yı da ilk defa elimde tutuyorum. Bilmiyorum yani. Bazılarının konularını öyle hafiften biliyorum. Ama şu an anlatmaya kalksam hiçbir aklıma gelmeyecek heyecandan dolayı. Bu da işte sadece e, söyleyebileceğim şu an aklıma gelen e, bir Cinderella uyarlaması oldu Geekerella'nın. Yani gelecekte uyarlaması. Çok hareket ediyorum, sürekli oraya buraya gidiyorum. Neyse, Geekerella'nın da işte bir uyarlama olduğunu duydum ve ben uyarlama kitap daha şu ana kadar hiç okumadım. E, hatta şey de okumak istiyorum. Bu Ay Günlükleri serisini de okumak istiyorum eğer alabilirsem, alma fırsatı yakalarsam. E, o yüzden uyarlama kitapları da ilk okuduğum uyarlama kitap olacak ve e, dünden önceki gün işte son okuduğum kitabı bitirdim. Dün okumadığım kitap kargom gelecekti. Çünkü bunlardan birine başlayacağım. O yüzden çok heyecanlı. Direkt başlayacağım bunlardan herhangi birisine ama hangisine başlayacağımı bilmiyorum. Hepsi çok hoş gözüküyor ve konuları da hepsinin çok harika. Markası da bu şekilde. Düz mavi. Neyse, son iki kitabım kaldı. O zaman şeye geçelim, şey yapalım. Ee, son yabancı yayını kitaplarına gelelim. Çünkü diğeri epi, epi, konuşamadım. Ephesus'un yeni kitabı diğeri. Ama bu hasarlı. Bir dakika, ben buna yirmi yedi lira verdim. Neyse, çok da bir sorun olmaz herhalde. Sorun edeceğini sanmıyorum. Size de daha göstermedim bu arada. Neyse, devam edeceğim. Şuradaki kitabı görüyor musunuz? Nerede o? Şu, şu çok güzel olan kitabı. Bunun ikinci kitabını almamı gerçekten çok merak ediyorum. Kitap fuarında tam olarak yirmi altı, yirmi altı, otuz altı liraydı ve ben yirmi yedi liraya aldım. Çok mutluyum gerçekten. yirmi yedi liraya arada neredeyse on lira var, yani dokuz lira, on lira sayalım. Ben çok merak ediyordum. Bunu mesela arkadaşımda falan vardı, ben sana veririm diyordu ama ben elimde bulunmasını da istedim. Bunun kapağı çok harika bu arada. Diğerinde maviydi. Çok güzel. Bu şekilde içerisi var. Bu videoda çok güzel dediğimin farkındayım. Yani çok fazla çok güzel dediğimin farkındayım. Kutuyu, kutunun en altında şu baloncuklardan var yine. Bir kere yapacağım. Bu videoyu ilk defa çekmişken bunu yapmazsam olmaz.
Neyse bu da böyle. Ee, diğer kitabı da alıp kutuyu aşağı atacağım. Evet, e, Wildcard'ı aldım. Genelde herkes Wildcard'ı daha çok beğenmiş ve şey, e, konuşamadım. Wildcard'da daha çok beğenmişler Wildcross'tan. O yüzden ben de daha çok merak ettim ve bu alışverişini almayacaktım ama videolarını izledikçe daha çok merak ettim ve artık almalıyım dedim. O yüzden aldım. Bu arada şey diyeceğim. Hava çok kötü. Hava çok kötü ve o yüzden ışık çok kötü. Umarım videoyu elimden geldiğince kaliteli tutmaya çalışırım ya editinde falan. İnşallah. Bunu da gerçekten çok merak ediyorum. Geçelim artık son kitabımıza. Çünkü editsiz hali şu anda on bir buçuk dakika tuttu videonun. Umarım düzgün editleyebilirim diyeceğim. Ve son kitabın şuradaki üçlemenin Piyon Vezir, Piyon Vezir'in üçüncü kitabı Şah. Bunu da yirmi iki buçuk liraya buldum. Bunu da yirmi iki buçuk liraya aldım. Kitap fuarında genelde ilk iki kitabını yirmi beş liraya almıştım. Yani tanesi yirmi beş liraya. O yüzden bunu da iki buçuk lira kârda olayım diye almak istedim. Toplam alışverişim yüz otuz lira tuttu ve bence çok uyguna geldi. Ee, ama az önce gördüm. Buraya Şah'ın değil Vezir'in ayracı gelmiş. Ve bende Vezir'in ayracı var. Neyse artık yapacak bir şey yok. Yani ayraç için değiştirecek halim yok falan. Neyse Vezir'in iki tane ayracı oldu. Bu da Şah, bunlar böyle üçlü çok güzel duracaklar artık orada. Yeni kitaplarımı nasıl yerleştireceğim şu an çok merak ediyorum. Ee, bunu da gerçekten çok merak ediyordum ve bir önceki videomda bahsetmiştim zaten kitaplık turunda. Çok heyecanlı Şah. Ve bir önceki videoyu, videonun sonunu getirmeyi unuttuğuma ne demeli. <laughs> Çok komikti o ya. Ben fark ettiğimde bayağı güldüm ve fark ettiğimde akşam da edit yapacaktım. Ve artık öyle çekme bir şansım yok. Çünkü çekersem kötü duracaktı. Ben de çekmemiştim. Neyse. Benim kitap alışverişim böyleydi. Dur. Göstereceğim. Ay gelemiyor. Uhu. Aa, bu arada dur dur dur. Şunu çıkartayım. Ay şurada. Şahın içi de bu şekilde. Bu da çok hoş. Böyle parlaklı parlaklı. <laughs> Neyse. Bu da bu şekildeydi bu videomdaki alışverişim. Burada yedi tane kitap var. Şu an gerçekten falan diyorsunuz. Neyse yedi tane kitap aldım bu şekilde. Hepsini çok merak ediyorum ve ucuza aldığım için çok mutluyum. Çoğunu on beş liraya aldım. üç dört tanesini falan. Yani bir, iki, üç, dört. Aynen dört tanesini on beş liraya aldım. Çok karlı bir alışveriş oldu. Şunu yirmi, şunu yirmi yedi, şunu da yirmi iki buçuk liraya aldım. Böyle en baştan söylemek istedim. Ne olur ne olmaz. Belki video ilerletenleriniz olmuştur o aralar. Neyse videom bu şekildeydi. Şu an düşüreceğim gibi geldi. Neyse. Çok fazla neyse kelimesini kullanıyorum. Aman boşver. Ee, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşçakalın.